Herkese kocaman bir merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Çıktık, gidiyoruz yine bir yerlere. Daha doğrusu İstanbul'a, Atatürk Arboretum'una gideceğiz. Biraz da gezeceğiz bakalım. Şimdi İstinye Park'a geldik. Çünkü Atatürk Arboretumu kapanış saati çok erkenmiş ve yetişemedik. Öyle gezeceğiz genel olarak. Kafamıza göre takılacağız bakalım. Emirgan korusuna geldik. Geziyoruz. Size de gezdireceğim ama düşmemek için <laughs> biraz yere bakmam gerekiyor.
De çık ama.
Bakın burada kimler var?
Tabii ki de biz.
<laughs> Kankişi bir kankişi ya. Ya nereye gidiyorsun?
Gezmeye.
Beni niye beklemiyorsun? Oh.
Bir de güzel ruj yaptım ki hem öperim.
Hmm.
Birçok şeye.
Adamlar bu işi biliyor.
Aşkım.
Efendim?
<laughs> Yine niye ciddiyete bağladın?
Ciddiyim ben.
Ne yapıyorlar? Aşkım.
Merhaba.
Hava nasıl?
Hava buz ya. Üşüyoruz reis.
Ay.
Vallahi buz çok soğuk.
Sümüklerimiz dondu galiba.
Şimdi yemek yemeye Nusret'e geldik.
Sıra bekliyoruz.
Sıra bekliyoruz. Deneyelim gidelim. Bakalım.
Bilal.
Yorumlarımı sizinle paylaşacağım.
Okey. İki kişi.
Bakın.
Bilal Tatar. Bilal.
Ama çok sıra var. Şimdi sıra bize geldi. Nihayet oturduk. Şimdi şimdi orada bir şeyler yapıyor. Şimdi sipariş verdik, hamburger yiyeceğiz. Nusret hamburger. Menü olarak söyledim. Bakalım.
Hamburger menü.
Aynen.
Artı içecek artı tatlı altmış beş T L.
Tatlı. Aynen. Bakalım beğenecek miyiz? Bir Nusret olamadık ama. Şimdi geçici olarak verdiğim rahatsızlıktan dolayı herkesten özür diliyorum. Allah'ım daha fazla çekemeyeceğim. Hemen yiyorum. Soslarımı da sıktım ve eldivenimi de giydiğime göre artık suça alet olabilirim. Merhaba. Yemeğimizi yedik. Sildik süpürdük. Artık suç aletlerini ortadan kaldırma zamanı. Ya yalan söyleyemeyeceğim. Ben gerçekten çok beğendim. Hele içindeki o karamelize soğan bana çok hitap ediyordu. Bir de patatesteki sarımsak tozu. Yani eti tabii ki güzel, o kısımları anlatmıyorum ama yedik içtik bizim olsun. Gezi gördüklerimizi artık anlatırız size.
Bir dakika da gel.
Şimdi tatlımız geldi.
Aşkım yükledim zaten, izleyebilirsin orada.
Tatlımızı yiyoruz. Burger çok güzeldi. Bu da çok güzel.
Tabii ki Eray'ın çektiği daha güzel karşıdan.
Vallahi
Seninki daha güzel olmuş. Adam sana şov da yapmış.
Evet.
bayıldım.
Şimdi kapatıyorum. Çünkü ben bunu yiyeceğim. Yemeyeceğim, gömeceğim direkt. Şimdi Nusret'ten çıktık. Mutlu muyuz? Mutluyuz. Çünkü karnımız çok doydu.
Hem de hem de nasıl?
Memnun kaldık değil mi?
Acayip.
Yani ben beğendim.
Süper.
Ya abartmıyorum gerçekten.
Efsane.
Nusret'in ellerine yüreğine sağlık.
Vale nerede?
Beşte işten çıkıyorum, sen ikide çıkıyorsun, Ayşe işe gitmiyor.
Ee?
Hafta içi sizin üst katı falan da yapmanız lazım. Sen ne yapıyorsun yine ya?
Ulan olan taşların hepsi gelsin.
Çifte gidiyor işte sen.
Gitmeyeceğim.
Video mu çekeceksin? Başladı.
Nihayet evdeyiz artık. İstanbul'a bugün Atatürk Arboretumu diye yola çıktık ama saatini hesaplayamadığımız için <laughs> o yüzden yetişemedik, oraya gidemedik. Ondan sonra bir A V M'ye uğradık, biraz bir işimiz vardı, onu hallettik. Oradan Emirgan Korusu'na gittik, güzelce gezdik, temiz havayı aldık. Sonrasında karnımız acıktı ve Bebeğe Nusret'e gittik. İlk defa deneyimledik ve gerçekten ben çok beğendim. Hamburger yedik. Hamburgeri de çok beğendim. Arkasından yediğimiz tatlıyı da çok beğendim. Menüydü zaten. E, fiyatlara gelince aslında fiyatlar beklediğimizden daha uygundu. E, menüye şimdi bir Nusret Burger, e, tatlı, havuç dilimi vardı. Sonrasında bir içecek. Kişi başı altmış beş liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani beklediğimizden daha uygundu aslında bizim için. Sonrasında oradan yemeğimizi yedikten sonra eve geri döndük. Simgelere gittik. Simgelerde okey partisi. <laughs> Yine onu devam ettik. Okey partisi yaptık. Okey oynadık ve yenildik. Simgeyle orta olduk ama yenildik maalesef. Güzel bir gün geçirdik. Eve geldik şimdi. Makyajımı çıkardım. Çok yorulduk. O yüzden hemen hızlıdan veda ediyorum size. Beni buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve eğer o kenarda duran çana da tıklarsanız abone olup benden video yüklediğim zaman bildirim alacaksınız. Ve son olarak da eğer benim gün içinde de ne şekilde yola devam ettiğimi merak ediyorsanız beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Onu da şuraya bir yere ekliyor olacağım. <laughs> Umarım doğru yere göstermişimdir. Beni Instagram'dan da takip edin. Bu kadar. Hepinize çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.